Gibiyim, dilim dönmez nar gibiyim, eşe dosta el gibiyim, benim benden haberim yok.
Reklamlar Türkiye diyor.
Kameraya bak.
Harmanımı yele verdim,
Yarasın paşam.
bostanımı sele
Verdim, bir yar sevdim ele verdim.
Benim benden
Ben haberim yok.
Harmanımı yele verdim, bostanımı sele verdim.
Kimin babası?
Bir yar sevdim ele verdim, benim benden
Eşek oğlu eşek. Haberim yok. Ali Baba. Deryada bir sal gibiyim,
Geçti.
dilim tutmaz bal gibiyim, eşe dosta el gibiyim, benim benden haberim yok. Harmanımı yerler almış, bostanımı seller almış, bir yar sevdim eller almış, benim benden haberim yok.
Bunlar elinde koz.
Söyle.
Neyse bir daha gelmeye, ekmeğe geldiğinizde biz de toplarız.
Nerede senin koca kapalılar?
Ali Baba devam et ya.
Kapalılar evde. Gündüz geldiler.
Bir gün olur o yar beni ararsa.
Böyle masa şey yapacağım.
Bir gün olur o yar beni ararsa sorarsa, Ne olur o yar
Huzur kalıyor.
Vallahi.
demeyin, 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 söylemeyin, demeyin, yara
Aman boş ver be.
Demeyin.
İnsanlıktan anladıkları.
Kaçtı gitti.
Ay çok uzun. Engin ne oluyor ya?
Eğer bir gün olur beni ararsa sorarsa, ne olur halimi ona demeyin demeyin. Senden ayrılan hali perişan perişan, İşe güce bakmaz oldu demeyin demeyin, söylemeyin o zalıma demeyin. Senden ayrılan hali perişan perişan, İşe güce bakmaz oldu demeyin demeyin, söylemeyin o zalıma
Dolabı açtım şey. Enişte.
Hangi yana baksan seni arıyor, arıyor. Gözleri görmüyor seni soruyor, soruyor.
Şu fotoğrafı beraber gitmiştik değil mi? Var var. Duruyor mu?
Bundan böyle çok yaşamaz demeyin, demeyin.
Yan yana çekmiştik. Ha. Palmiye Adalı.
Ne olur zalim o zalıma demeyin.
Şubeye gitmiştik değil mi? Şuraya.
Her gün biraz daha tedirgin halim.
Ahu, ahu.
Hayat ellerimden kayıp gidiyor.
Canı bir de değiştirsem sen canlanırdın ya.
Vey, vey, vey.
Bilir. Ama ilaç almış.
Gelene gir sıralı
İlaç alınca
gelmiyor ölüm. Her gün birisini alıp gidiyor.
Dubai, Dubai, Dubai.
çek lan bizi.
Gelene sıralı zalim gelmiyor ölüm.
Beni dayımla çek.
Her gün birisini alıp gidiyor.
La ben de gideyim süsleneyim de beni de çek. <laughs> Bu garip halimle. Bugün ben
Seyranoğlu der ki azalmaz yaram, kanayan yaramın içinde ne var? Hayatın en büyük hırsızı zaman. Herkesten bir şeyler çalıp gidiyor. Hepimizden bir şey alıp gidiyor.
Alıp gidiyor.
Gidin o zalıma haber söyleyin,
Ya çekecek oraya ki.
Adamda fotoğraf makinesi varmış.
bıraksın yakamı ben de güleyim. Benimle ne zoru lele varmış feleğin. Ne zaman çağırsam kaçıp gidiyor.
Bizi çek şimdi.
Benimle ne zoru lele varmış feleğin. Ne zaman çağırsam kaçıp gidiyor.
Güzel çıktı mı?
Gel lan sen de dayı o çocuğuyla çek.
İçimde duygular sanki çöl
Ben çıkıyorum Ali.
He?
gibi, gitgide uzayan tozlu yol gibi.
Daha burada garipler var.
Mutluluk dediğin
Ama gel hepsini al.
Çeksene garipleri.
bana el gibi,
Saçımı da başımı da bağladım.
Çocuğum orada kaldı diye.
birkaç gün misafir kalıp gidiyor. Birkaç gün misafir kalıp
Hakan'la mı çekelim?
Gel. Gel.
gidiyor.
Eski libas gibi aşığın gönlü söküldükten sonra.